Bir yandan hastalara şifa dağıtırken bir yandan da hikmetli öğütler veren Lokman Hekim, tıp alanında hekimliğin atası olarak biliniyor. Lokman Hekim'in peygamber olduğuna dair iddialar bulunmakla birlikte İslam alimlerinin bu konudaki genel düşüncesi peygamber olmadığı yönündedir. Lokman Hekim'in bütün bitkilerin özünü bildiği, dertlere şifa olacak reçeteler yazdığı ve çeşitli formüller geliştirdiği biliniyor. Doğadaki Sağlık ekibi, Lokman Hekim'in birçok hastalığa iyi gelen tavsiyelerini ve şifalı kürlerini sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelin Lokman Hekim'in her biri birbirinden faydalı sağlık tavsiyelerine birlikte bakalım. 1. Çörek otu. Çörek otu, Lokman Hekim'in kullanılmasını tavsiye ettiği şifalı bitkilerden biridir. Vücuda kuvvet ve zindelik veren çörek otu, bal ile